Evet. Merhabalar. Şu anlık yüzümü hiç çekmeyeceğim. Ama sizlere küçük bir ASMR videosu çekmek istedim. Ve bir yerden başlamak istedim ben de. Çünkü çok fazla bayılıyorum bu olaya. Ve gerçekten sadece bununla uyuyabilirim diyebilirim yani. Bayağıdır da bu tarz videoları izleyerek kendimi uyutuyorum. Başka türlü uykum gelmiyor. Sizin de hoşunuza gideceğini düşünüyorum. Elimde birkaç bir şey vardı. Hem göstereceğim, hem de size bunların içinden çıkan sesi dinleteceğim. Şöyle bir anka kuşumuz var. Şöyle bakabilirsiniz. Bilmiyorum, sesi benim çok hoşuma gitti. Birinin ritmi sanki biraz daha böyle kalın, birininki çok ince. Bak bu solumdaki kalın olan. Hoşunuza gidiyor mu bilmiyorum.
Eko modunda denemek istiyorum bir de. Nasıl olacak bilmiyorum. Şöyle gösterelim topları da. Küçük bir 4-5 dakikalık video çekmek istedim. En azından denemek istiyorum. Hoşuna giden olursa ne olur yorum yapsın ve beni takip etsin. Gerçekten çoğu bu tarz videoları çeken insanlara göre çok daha farklı şeyler yapmayı düşünüyorum çünkü. Beni desteklerseniz olur. Teşekkürler.